Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda iki farklı konseptimiz var. Hemen kısaca özet geçeyim. Daha önceden bir video yapmıştım. Çekilişli mücadelede en şişman kartı seçmek diye ve kanalımızın en ilgi gören videolarından birisi olmuştu. Ben de video hoşunuza gitti diye aynı konseptin ikinci videosunu da yapalım dedim. Onun dışında dükkanda beş yüz bin altına satılan emoji burada on galibiyet yapanlara bedava veriliyor diyelim ve artık ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, cehennemlik ikili geldi. Burada en şişman iksir golemi. Zaten surata baktığımız zaman kadraja sığmıyor. Burada iksir maliyeti en ağır olan kartı seçelim. Avcı mı? Tabii ki avcı zaten. Öbürü şok birliği, bir bireysel bir kişi bile değil yani. Burada tabii ki mega şövalye, obezite bir kart. Biz dört tane seçtik. Bakalım adam bize hangi dört kartı verecek. Gerçi adama fena kartlar vermedik ha. üç slasher'ı falan iyi kullanırsa bayağı bir iş yapar. Onun karşılığında bizde de mega şövalye var. Arkadan bir dart goblini ile çıkalım. Yani burada arkadan bir avcı bırakalım ya. Adamın kartlarını bir tanıyalım bakalım. Şimdilik sağlam bir hata çıkmayacağım. Boşlukla bunu öldürmeye de gerek yok. Devam. Burada avcıyı sadece bir hayaletle desteklesek bakalım. Mega'yı doğrudan göstermek istemiyorum. Gerçi Mega'yı aldığımızı tahmin eder. Ee, seçeceğimiz kartlardan zaten orada Mega'yı alacağımız çok belliydi. Burada birazdan savunmayı Mega ile yaparız. Hatta hiç gelmelerini beklemeyelim on iksirde. Doğrudan atalım. Avcı son vuruşu yapsan çok iyiydi be. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Oradan yine zıplayacak. Burada bir minyon sürüsünü beklemiyordur bizden. Bir minyon sürüsü atalım bakalım. üç slasher'le falan savunma yapsa güzel olur burada da. Çok sağlam hasar verirdik. Aslında gene vereceğiz. Diğer taraftan bir iksir golemi. Sol tarafa hala iksir harcar bu. Harca lan biraz. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Yaptığım hamleyi beğendi. Ama çok bekledi kart atmak için. İksiri muhtemelen yeterdi ya. Şöyle bir dart goblini ile keselim onu. Devam. Abi iksir golemi çok sinir bozucu kart ya. Baksana tek başına kuleyi söküyor. Arkadan bir kraliyet hayaleti. Sağ tarafı muhtemelen desteklemeyecek zaten. Vay be diyor. Teşekkürler diyelim. Hani vay be ibne der gibi diyor bu arada. Destemiz şey ya, iksir golemi, mega şövalye falan. Evet gerçekten o anlamda diyor. Adama da emoji atasım gelmiyor. Ben de onun yerinde olsam sinir olurdum çünkü. Rakibim böyle bir mega şövalye atacak, bir minyon sürüsü atacak, bir iksir golemi falan. Yani gerçi minyon sürüsü o kadar sinir bozucu bir kart değil. Hani oklara falan tek yediği için ama adamın yapacağı bir şey yok. Yok ya, burada avcının önüne bir şey atmayalım. Onun yerine arkadan oynamak daha mantıklı. Avcı ölmedi ama burada evrimli cadı için arkadan bir mega şövalye bırakalım. Devam. Hadi bakayım bir tane daha vur. İskeletleri tekrar öldür. Güzel, fena değil. Şurada hemen bir oklar. İskeletlere yetişirse daha da güzel olur. Şuradan bir dart goblin'i bırakalım. Birazdan şu şeyi de keseceğiz. Büyülü okçuyu. Cadı hala gözüme güçlü geliyor ama hiçbir şey yapamadı gerçi ya. Öyle atakta çok işe yaramadı. Adamda sadece kar topu var. Minyon sürüsüyle girelim. İyi oyundu diyor. Neden gülüyorsun lan? Neyse sana kötü davranmayacağım hadi. İyi oyun deyip hala kar topu atıyor. Alev topu atıyor. Çok garip. Gerçi o alev topu değil, roket attı lan. Alev topu olsa işaret ona göre çıkardı. Roket attı muhtemelen.
Tamamdır, bu adamı domalttığımız için burada bir şanslı kutumuz var, açalım. üç yıldız oldu. Hadi bir efsanevi veya bir tane şampiyon kart derken Goblin laneti mi? Neyse, buna da şükür diyelim. Bir sonraki rakibimizi de bulalım. Tamamdır, ilk gelenler dev iskelet ve atıcı. Zaten suratına baktığımız zaman sadece burnunun kilosu atıcının dev iskeleti geçer. Bunu alalım. Şimdi burada iksir olarak dört iksir olanı seçelim. Daha ağır ya böyle. Uçan makine mi, elektro mu? Elektroyu seçeceğiz. Diğeri zaten makine olduğu için hiç e, dahil değil. Burada kar topu mu, goblin laneti mi? Bir farklılık olsun ya. Goblin laneti alalım. Bu arada atıcı gözüme çok kötü geldi ha. Patlıcan gibi burnu var ya böyle. Hani gerçekten çok şişman bir kartmış bu. Şu an daha da dikkatimi çekti. Arkadan bir bombacı. Aslan evladım. Şunun gücüne bak be. Gerçekten bombacının hiçbir şey yapmasına gerek yok ha. O kartı seviyorum yani. Bugüne kadar o kadar işinin hakkını verdi ki. Hiçbir yerde bizi satmadı falan böyle. Bazı yerlerde maçı almamıza çok katkı sağladı. Daha ne yapsın? Emektar be. Diğer taraftan bir kraliyet hayaleti. Burada zaten sen bunu kesersin muhtemelen. Şöyle bir elektro büyücü de atalım. Sen bunu böyle istediğim gibi kesemeyeceksin. Goblin laneti atmaya gerek yok. Kes artık. Adam güzel kartopu kullandı. Yapacak bir şey yok. Bana X'yi vermiş bu arada. Sol taraftan bir atak yapacak mı? Sağdan makine bir tane vurur muhtemelen. Evet, ucu ucuna da olsa vuruyor. Arkadan bir büyülü okçu bırakalım ya. Yani makine falan atsak ona göre bir kartı var mı acaba? Adamın da destesini tanımadan atmak istemiyorum ama adam bize X Y'yi verdiği için zaten nasıl bir deste oynadığımızı biliyor. Doğrudan bir X Y'yi bırakalım bakalım. Devam. Arkadan çıkması fena değil. Bir atıcıyla falan bir şeyler denesek mi diye düşündüm de. Ne okey lan. Neyse. Şuradan bir ilk önce bir bombacı bırakalım. Devam. Sonrasında bir kraliyet aleti. Oklar falan atmaz muhtemelen. X Y'yi zaten kuleyi söktü. Güzel ya şeyde. Bunu, bunu da kullanmadığım için sürekli ismini unutuyorum ha. Büyülü okçu. Büyülü okçu da sağlam iş yaptı. Bir goblin laneti atsak birazdan iskeletler çıkınca şöyle bir elektro büyücü bırakırız. Çünkü yeterli olmayacak öbür türlü. Tamam. Hemen bir elektro büyücü. Şunu hızlıca keseriz herhalde ya. Tamam. Cadı evrimi o kadar güçlü değil ya. Hani bu kadar hamleyle bile kesebiliyoruz bunu. Şimdilik arkadan bir büyülü okçu. Maçı bıraktı mı acaba? Hala kart atmıyor ama. Dur bakalım. iki x'e giriyoruz diye bekliyordur belki de. Tam iki x'e girerken kart atabilir. Evet. Oklar attı ipne. Yani arkadan tamam ya bir X y'ini savunmada kullanalım. Heh, büyülü okçu bravo diyelim. Öldürdün de ne oldu lan? Neden böyle salak salak mantıksız hamleler yapıyor? Emoji atma orospu çocuğu. Ne emoji atıyorsun? Neyse. Bu taraftan bir atıcı bırakalım. Şu anlık bombacıyı kullanmayacağım. üç taş alamayız ama ikinci tacı alabiliriz. Şöyle bir elektro büyücü. Şuradan bir goblin laneti bıraksak şeyler için, iskeletler için. Dev iskeleti hızlı keselim. Yok abi şu makineye çok sinir olmaya başladım ya. Gerçekten can sıkıyor. Savunmada gene bir X Y'yi kullanabiliriz ya. Dur bakalım. Bu zaten geçemez bizim defansımızı da. Garantiye alalım kendimizi. Şuradan bir kraliyet aleti. Tamam, şöyle bir atıcı bıraksak. Güzel. Birazdan bir bombacı falan bırakıp şunu X Y'ine çekebiliriz aslında. Bir de goblin laneti daha iyi olur burada. Devam. Şu iskelet hızlı geberirse. Yalnız cadı benim kuleme vuruyor. Hiç hoş değil. Tamam, iyi oyundu deyip tebrik edelim. Bu bunun için yeterli olmaz muhtemelen. Şu şekilde tebrik edelim.
Tamamdır. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Doğrudan zehiri seçelim. Şimdi burada Kara Prens mi diğeri mi? Tabii Kara Prens. Zaten suratından anlaşılıyor. Goblin fıçısı mı iskeletler mi? İskeletler zaten açlıktan ölmüş yani. İskelet. O yüzden fıçıyı seçeceğiz burada. Yaşlı cadı mı cehennem ejderhası mı? Yaşlı cadı. Allah affetsin şu yaşlı cadının da tipi hiç güzel değil ha. Yani yüz tane şeyim olsa, gönlüm olsa bir tanesini bile buna vermem. Öyle tipsiz bir kart. Allah muhafaza. Arkadan bir iskeletlerle çıkalım. Bu arada elli yaş üstü Alman bayanlar bana ulaşabilir. Şu taraftan bir goblin fıçısı. Şimdi ilk önce adam da bir kart atsın. Hani destemizi doğrudan göstermeyelim diyeceğim ama adam maça mı saldın lan? Dur bakayım. Şöyle bir kara prens. Fıçıya falan karşılık verirdi. İnterneti kopmuş olabilir. Ama daha yeni kart seçti gerçi diyecektim. <laughs> Kara prense bak, çok güzel. Şuradan bir havan bırakalım. Güzel. Havan yeterli savunmayı yapamaz muhtemelen ama birazdan şöyle bir yaşlı cadı bıraksak. Şöyle bir iskelet falan. Devam edelim. Destemiz dönsün diye attım iskeletleri zaten. Güzel. Abi havan normalde bu kadar iyi çalışmazsın lan. Yaşlı cadı oradan dört tane domuz çıkartacaktı. Neyse dur bakayım. Kuleye vur bir tane. Aslan kızım benim. İşte sen buz. Tamam, arkadan bir atak yaptı. Bu taraftan bir avcı bırakalım. Aslında savunmayı fıçıyla yapabiliriz ama onu saldırıda kullanmak daha mantıklı ya. Evet. Bu taraftan ana kuleyi açtırsak Elit Barbar'a. Herhalde gelir değil mi? Şöyle tam zamanda bir kasırga atalım. Kuleye o vurmasın. Oğlum bak bu orospu çocukluğu ama nereden vuruyorsun lan? Zaten hızlıca çekiyorum kasırgayla ya. Diğer taraftan bir goblin fıçısı. Acaba biz mi kartı yanlış kullanıyoruz yoksa Elit Barbar çok hızlı olduğu için ana kuleyi açmak istersek garanti bir hasar yememiz mi gerekiyor? Onu düşünmeye başladım artık. Yaşlı cadıyı feda edelim gitsin ya. Zaten adı üstünde yaşlı. Ecelini bekliyor. Bu taraftan bir havan şu anlık koymayalım. Arkadan bir kart falan atsa daha iyi. Okları var aslında ama atacak mı acaba? Belki atmaz. Şu taraftan bir kara prens bırakalım. Yaşlı cadıyı orada öldürtmeyeceğim. Devam. Yani iki tane domuz çıkartacak fazladan en azından. Adam hala maçı neden bırakmıyor acaba? Şöyle birazcık kışkırtalım, belki bırakır maçı ya. Şuradan bir evrimli iskelet falan maçı bırakabileceğini düşünüyorum şu an. Hala kart atmadı ya, on iksirde bekliyor muhtemelen. Ama neyi bekledin ki bu kadar madem kart atacaktın? Bir havan, sağ tarafın canı da az. Bir tık sağla attım. Şöyle bir avcı. Devam. Şuradan bir yaşlı cadıyı atalım ya. Bir işe yarar mı bilmiyorum da. Diğer taraftan kara prens atarız. Güzel. Heh, havan burada çalış mesela. Burada iyisin. Son vuruşunda yap artık. Bekle bekle. Heh, heh, heh. Bir tane iskelete vurdu. Allah razı olsun. Şu taraftan bir fıçı. Şöyle tekrar üç taç emojisi. Ama sadece yani havanla üç tacı da alamayız. Dur bakalım. Adam fıçıya hiçbir şey atmıyor. Şuradan bir avcı atalım. Mecburum bu tarz şeyler denemeye. Şuradan bir zehir. üç tacı çekmeye çalışacağım. Sol tarafı bırakalım biz bu adama ya.
Tamam. Soldan başka bir şey atmayacağım. Şuradan bir tekrardan bir fıçı bir tık arkalı attım. Elit barbarla falan en azından fıçıya vuramasın diye. Hala niye direniyorsun oğlum? Yani buradan üç tacı vermesen ne olacak ki mesela? Hadi bir yaşlı cadı. Tekrar bir zehir. Heh, aldım. Amına koydum seni. Ya neden böyle yapıyor acaba? Zaten yenildiğim belli. Ben burada üç taş alsam ne olacak, almasam ne olacak? Direndin de ne oldu? Gene aynı sonuç. Gerçekten yani Allah rakibin de zekisini versin ya. Bir tane şanslı kutu verdi. Belki bir şey çıkar. üç yıldız. Hadi güzel bir şey. Bu mudur yani? Evet arkadaşlar, şanslı kutudan bir şanssızlık yaşadım. Arka kapısı gıcırdayanların oynadığı kart çıktı bana. Ama iyi tarafından bakalım. dokuz galibiyet yaptık artık. Son bir maçımız kaldı. beş yüz bin altın değerindeki bu emojiyi alacağız. Gerçi şu emojiye şöyle bir bakıyorum da beş yüz bin altın değil elli bin altın bile vermezdim buna muhtemelen.
Dedektörü için ne kadar istiyorsun?
elli dolar.
Çalışıp çalışmadığını bile bilmiyorum. Altı dolar.
Olur.
Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk. Burada cadı mı Valkür mü? Valkür daha şişman. Valkür'ü seçelim. Cadı aslında daha güzel evrim ama yapacak bir şey yok. Oklar mı alev topu mu? Alev topu. Yarasa tabii ki. Yok lan, iyileştirici ruh daha şey gerçi. Niye biz orada yarasa tabii ki dedik? Bir de çok böyle emindik kendimizden yani. İskelet ejderhalar zaten zarganalar. Zayıf bir kart, o yüzden silahşör. Neyse. Şimdilik arkadan bir yavru ejderha bırakalım. Devam. Burada Valkür evrimini erken çevirsek aslında çok sağlam bir atak yapabiliriz. Hani böyle iksir maliyeti düşük çok kartımız olduğu için arkadan bir kara prens. Hemen şöyle bir alev topu, zarganalar ölsün. Adama iyi ki şu zarganaları kitlemişim ha. Hani bir işe yaramayacağını biliyoruz ya, rahatım. Cadıyı öldürmek için daha fazla iksir harcamak istemiyorum. Tamam. Kule zaten gördü. Kara Prens'i desteklemeyelim. O taraftan iksir harcayacak ya. Diğer taraftan girelim. Tamam, yarasalarla burada savunmayı da yaparız. Kara Prens. Ah be, adamda ruh olduğunu unuttuk. Kuleyi orada da biraz vurabiliriz dedim de. Hemen bir yarasa. Şifacı almış. Artık böyle psikolojimiz bozulmuş. Şifacı görünce doğrudan iksir golemi bekliyorum. Adam tabii seçmemiştir öyle bir şey de. Seçeneklerini de pek incelemedim. Var mıydı yok muydu bilmiyorum. Valkür'ü sırf atmış olmak için atalım. Evrimi dönsün. Diğer taraftan e, cadı atsa bile, evrimli cadı atsa bile hem kara prensimiz var hem paketimiz var. Rahat bir savunma yaparız orada. Tamam, arkadan bir silahşör bırakalım şimdilik. Birazdan paket de atarız. Alev topunu kullanmayacağım gereksiz yere. Şu an atsak alev topunu aslında iskeletler olmadığı için can depolayamayacaktı ama olsun. Tamam, ilk önce bir yavru ejderha. Sonrasında şöyle bir kraliyet paketi. Orada yavru ejderhaya çok güveniyorum bu arada. Devam. Tamam, yavru ejderha zaten ölmeyecek. Cadıyı da öldürdük. Hemen destekleyelim bu tarafı. Atağımızı biraz destekleyelim. Anka kuşu atabilir. Bir yarasa bıraksak. Devam. Yani şöyle bir beş yüz altı yüz hasar versek. Yalnız o yumurtadan çıkacak o ya.
Dur bakayım. Son vuruşunu da yaptı. Güzel oldu. Bu arada yavru ejderha çok güçlü bir kart. Hani gerçekten iş yapıyor. Şimdi bir kara prens atıp şunu arkaya çekelim. Gelip kulemize vurmasın. Gereksiz yere hasar yemeyelim. Cadıyı kötü kullandı bu arada. Arkadan bir yavru ejderha. Yani cadının biraz canını da yemiş olduk. Dediğim gibi kötü kullandığı için. Şuradan bir valkür atalım. Artık bir tane daha valkür attığımızda evrimi dönecek. Bir de paket atalım ya. Destekleyelim. Orada şifacıyı daha erken kesmek istiyorum. Cadı da iskelet çıkartamasın. Bir köstebek. Yavru ejderhamız yaşamaya devam ediyor. Abi bu şifacı neymiş böyle? Bizim valkürü kesti lan. Şöyle bir alev topu. Devam. Yani Zargan'ın birini de öldürdük. Kuleye de biraz hasar verdik. Hatta fena değil, fena değil. Şimdilik bir silahşör bırakalım. Atak yapsın istemiyorum bir yandan. Tamam. Anka kuşu için bir yarasa. Şöyle bir Valkür bıraksak hem Ründev'ini de geri çekelim. Bu arada Ründevi çok güçsüz bir kart. Adam neden seçti onu acaba? Yani seçenekler arasında hangi kart olursa olsun Ründevi'nden daha kötü değildir muhtemelen ama devam edelim. Alev topunu yine atmayacağım. Hata olur. Arkadan bir silahşör. Hadi. Aldık mı kuleyi? Cık, yetmiyor. üç yüz yirmi yetmiyor. Yapacak bir şey yok. Ya oğlum bu ne lan? Çok sağlam geliyor piçe. Hemen bir <laughs> kraliyet paketi dur bakayım. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir yarasa silahşör ölmesin. Ne kadar sağlam bir atak yaptı. Tamam, destekleyelim. Cadı hadi be öl artık. Tamam, şöyle bir köstebek artı alev topu yapsak yeterli olacak. İyi oyundu diyelim. Adam gene de güzel direndi gerçekten. Şöyle bir alev topu. Hadi bitirelim artık. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Karşılık vermediği için tokmak emojisi attım. Normalde atmayacaktım. Tamamdır, artık on galibiyeti yaptık. Bu emojiyi almaya hak kazandık. Şöyle bir de yakından bakalım. Evet, şurada emojilerden en yeniye basalım. En yeni emojiler arasından seçelim hemen. Yani. Yok ya arkadaşlar, hani demeyeyim diyorum da beş yüz bin altın değil gerçekten, dedim ya elli bin altın bile etmez diye. Emojinin yani bir olayı yok, bir anlamı yok ki baksana. Ne bu mesela? Böyle cadının arkasından iskeletler çıkıp ellerini açıyor. Sanki cadı elini açmış gibi gözüküyor. Gerçekten hani buna bir anlam da yükleyemezsin. Neyse ya, emojiyi pek beğenmedim ama en azından böyle bir emoji çeşitliliği olsun. Zaten çoğu emojiye sahip değiliz. Şöyle sahip olmadığımız emojileri göstereyim. Bayağı var yani, yüz taneden fazla vardır muhtemelen. Evet, ben yüz dedim ama işte toplamda yüz yirmi dört tane emoji eksiğimiz var. Onun dışında bak emoji var, emoji var. Bir cadı emojisine bak, bir de şuna bak abi. Gerçekten insanı böyle mest ediyor yani, farkındasınız değil mi? Emojinin tek başına bir ağırlığı var, böyle bir doluluğu var yani. Bu arada arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, siz yine de yeni gelen emojiyi almak isterseniz bu etkinlik pazartesi öğlen on ikide gitmiş olacak. Ona göre haberiniz olsun. En azından bedavaya emojiyi almış olun diyelim. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.